Ayakta kalan son oyuncu. Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Üç can. Tek tabanca.
Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni gelecek olan EXO setini ve takım kapsüllerini bekliyoruz. Bir arkadaş giriş yaparken çok bağırma demişti. Umarım çok bağırmamışımdır. Yani kulaklık takılıyken pek de anlayamıyorum. Sesi kıs lan sen de. Artist ne hava yaptın bana orada yorumlarda. Bak buradaysan yaz gene. Abi bağırmadım bu sefer, yaz lütfen. Yok yok, cidden arada fazla bağırarak giriş yapabiliyorum. Eğer kulaklar patlıyorsa kusura bakmayın. Dediğim gibi yeni koleksiyonumuz EXO koleksiyonu gelecek. Bu koleksiyona bir gameplay çekeriz. İşte alınır mı alınmaz mı bunları konuşuruz. Klasik tarzda bir videomuz olur. Ama bizim VP'miz eksik. Gidelim bir VP alalım önce Class Game'den. Ben şimdi Class Game'den 11.000 VP alacağım. Hem yeni ajanı da açarız. Savaş biletini de açarız. Yetiyor mu ya? Yeter herhalde, bilmiyorum. Yetmezse artık takviye yaparız. Bu arada Class Game'de VP fiyatlarına ekstra olarak %5 indirim daha gelmiş. Totalde %10 indirim daha var VP'lerde. Haberiniz olsun, yeni sete özel olarak böyle bir kampanyada yapmışlar. Şöyle hemen al diyelim. Hızlıca kodumuz gelsin hatta. Haydi. Evet. Ne oluyor? Gelmiş, tamam, pardon. <laughs> Bir an gelmedi zannettim yani. Class Game beni şaşırtacaktın yani anlık gelmeseydi. Kodumuzu da açalım, aktifleştirelim. Deneyen arkadaşlar varsa bak çakallık yapmayın ha. Kullandım. Şansınız yok. Güzel. Bak oradan 2200 liraya falan aldık. Normal fiyatı 2450 liraymış. Şimdi set beklemece. Seti beklediğim zaman ajanı da açayım. Teho'yu. Teho nerede? Burada. Şunu da VP ile açalım. Ben öyle XP ile bekleyemiyorum maalesef. Şunu açalım. Hayırlı olsun. 1000 VP buna gitti. Ana takım kapsülleri gelmedi. Yarın falan mı gelecek? Nerede oğlum bu takım kapsülleri? Hani onundaydı? Yüksel Toksöz bilirdi böyle şeyleri. Yanlış bilgi mi verdin bize Yüksel? Bir arkadaş bağırma dedi diye sanki bu videoda daha çok bağırıyorum gibi bir hissiyat oluştu. Ben de kusura bakmasın o arkadaş. Evet, yeni EXO koleksiyonumuz geldi. Bu X.0 da olabilir ama ben bunu EXO diyeceğim bu arada. Klasik bir şekilde işte konuşmuştuk zaten. Outlaw, Sheriff, ne bu? <laughs> Vandal, Spectre var. Yeni içerikler var vesaire. Tabii ki de koleksiyonu çekiyoruz. Teşekkürler Class Game. Şimdi ben bunun geliştirmelerini ufaktan yapayım. RP yettiği kadar yapacağım. Ardından Polygon'da inceleriz. Bütün geliştirme aşamasını göstermeyeceğim size tabii ki. Evet, setimizi aldık. Geliştirmelerimizi yaptık. Vandal'da sarı renk seçeneğini açabildim. Bıçakta renk açmadım. Genel olarak hani hiçbirinde renk açmadım. Çünkü RP'leri anca yettirebildim. Hatta Spectre'la Outlaw'da bitirişi de açmadım. Ama sıkıntı değil zaten. Yani onları paylaşmıştım sizinle. İlk olarak Katana'nın bir incelemesine bakalım. Çok iyi. Çok iyi. Bu Oni katana ve bu katananın genel tasarımını çok seviyorum. Benim bu katanalarda sevmediğim tek şey hani oyun içerisinde, oyun esnasında koştuğunuz sırada sadece bıçağın sapını görüyor olmanız. Oni'de ekstra olarak hani daha farklı bir tasarım vardı. Burada daha düz bir tasarım var. Dolayısıyla hani katanaların genel tasarımını beğensem de hani bu katana tarzı çok da dili hastası değilim ama animasyonu vesaire efsane.
Yani hoşuma gitti. Set alınır mı derseniz bu arada hani özetle şunu söyleyeceğim. Paranız varsa kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Ama bunu her zaman söylüyorum. Türkiye şartlarında geliştirmeleriyle birlikte neredeyse 3000 liralık bir koleksiyon. Dolayısıyla hani öyle yani rahatça alında deneyecek bir koleksiyon değil ama gerçekten güzel yapmışlar. 9500'lük mü derseniz kesinlikle değil. Şerif'i de çekelim. Şöyle bir kısa size seslerini de göstereyim. İncelemesi gayet hoş. Animasyonlar falan bence gayet iyi. Ses çok iyi. Çok tokluk bir ses var. Yani Şerif falan ilk başta bir hoşuma gitmemişti ama ardından gerçekten hoşuma gitti. Outlaw. Yıldız belasıyla bu Outlaw'u arka arkaya getirdiler. Dolayısıyla animasyonlu Outlaw sayılarımız da fazlasıyla arttı. Ama bir noktadan sonra mutlaka ara vereceklerdir. Ben seri tetik Outlaw'u bekliyorum. Uy, Outlaw böyle bir ince bir ciyaklama sesi var. Evde kedi var mesela. Kedi mi miyavlıyor acaba diyorum. Tam böyle bitişte. Garip. Spectre'a bakalım. Çok iyi ya. Genel hatlarıyla okey. Dediğim gibi keşke 8700'den satsalardı. 9500 hani çok fark yok diyebilirsiniz ama gene nereden baksanız 200 liralık bir fark var. Aslında ulan 3000 lira diyoruz set. 200 lira da o kadar büyük bir para mı? Yani Türkiye ekonomisini hesaplayabilemiyorum şu an yani. Çok kararsız kaldım. Siz hani fiyatlandırma tartışmasını yorumlarda yaparsınız.
Yok ol. Serse. Üç ceset. Dört leş.
Bela attık da öldük sesini tam gösteremedik.
Ezip geçiyor.
Oy oy. Gelelim şerifimizi çekelim. Şuradan biri pikler kapıdan. Onu bir tekleyelim.
Yeter.
Oğlum bana niye attın bunu?
Böcek.
Eyvah ya.
Bir düşman kaldı. Üç can. Son 10 saniye. Spike ben.
Ya. Neyse ya, bu sefer kapıyı tekleyelim de silahımızı alalım. Tek tek olmasa da bu da idare eder. Hepsi orada, koş. Nereden geliyor bunlar?
A'da düşman gör taretimi. Ayakta kalan son oyuncu. Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Üç can.
Tek tabanca. Kendimi üstün görmüyorum. Üstün.
Çok iyi be. Kendimi de hani böyle gaza getirici sözler. Şimdi artık bu el Allah'ın hakkı 3'tür diyerekten bu kapıyı tekliyorum. Lurker Reyna.
Cypher gömüldü.
Aynen. Ama enterimizi aldık ya. Buralarda bizi bekleyen var mıdır? City gidiyor. Aa, adam AFK.
Izdıraba gerek yok. Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Buradan geliyor. Ya neyi bekliyorsun adam, neyi bekliyorsun? Bu Reyna'lar hep böyle ya.
Ayakta kalan son oyun.
Allah. Ne? Helal lan. Ama AFK'ları var. Bunlar da FF verir ki. Yo, düşmemişti adam. Gaga ben bu kapıya taktım ya. Burada birini direkt pikleyip vuracağım yani. Gelsin o buraya. Bu arada set alınır mı konusunda seti gerçekten çok beğendim. Yani Vandal Şerif hissiyatları vesaire çok iyi. Spectre'ı genel silah olarak sevmiyorum. Outlaw da hoşuma gitti. Yani alınabilir bir set. Dediğim gibi yani tek sıkıntı aslında TL karşılığı acayip pahalı yani. Artık ama bütün setler böyle, normalimiz böyle. İşte bu ya, işte bu ya.
Yok bir şey.
İstediğim buydu.
Böcek.
Gitmeyeceğim. Hoş be oğlum, neyin shift'i bu? Tamam beyler, bekleyin siz arkada. En iyisi öyle çözeriz. Oğlum vuramıyorduk bir de, ne oluyor? Şimdi vurdum ya. Hani anladın mı S5? S5 Spotify. Şimdi vurdum ya. Bu sefer vurduğum için pikleyeceğim aynı kapıdan.
Cypher gömüldü.
<laughs> Cypher uzaklaş dostum.
Ayakta kalan son oyun. Spike B'de düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Hayır, hayır shit.
Üç can.
Kaç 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 kaç. Clove ölsün.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Jett niye updraft bastı, ben onu anlamadım. Aha.
Ah. Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Tek tabanca işte bu. Lurker Reyna'mız, takımdan ayrı giden Reyna'mız biraz iş yapıyor gibi. Ne dediniz? Şimdi ben bu kapıdan vurduğum için özgüveni çok aldım. O yüzden gene. Ama biraz bekleyeceğim ki Cypher piklemeyeceğim zannetsin. Şöyle tutacağım. Bak şimdi bak tutacağım.
Ultim hazır.
Bu sefer daha yavaşımsı, flashsız.
Av başladı.
Oğlum nereye bakıyorsun sen ya? Nereye bakıyorsun? Nereye geliyorsun? Beni görmedi diye işkillendi galiba.
Bir düşman kaldı.
Oy oy oy, Astra da bir iyi gibi. Bu kaosun tadı da bir başka ya. Lan alt taptaydım.
Saldıranlar kazandı.
Bun FF verdiler. Bugün FF günü mü ne bu ya? Özetlemek gerekirse bence alınabilir bir set. Pahalı bir set. Yani bıçağı almayı düşünüyorsanız bütün koleksiyonu almayı da düşünebilirsiniz. Yani tabii ki de iki katı ama bıçak gerçekten çok pahalı tekli olarak. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.